Bu ne? Bu ne demek oluyor?
O bir kitap.
Yüzbaşı ne oluyor?
Seni daha fazla konuşturmayacağım.
Yüzbaşı! Ne oluyor evlat?
Komutanım, önce havaalanında karşımıza çıktı. Sonra Aslı'yı fakültede takip ederken gördüm. Şimdi de bu lanet kitap. Bu çok fazla komutanım. Bırakın geberteyim şunu.
Hayır.
Komutanım, ailem ve nişanlım söz konusu.
Yüzbaşı, kes şunu. Onu tutuklayacağız. İçeri tıkacağız. Bu dosya kapanacak. O cezasını çekecek Kağan. Şimdi kes şunu.
Birkaç sene sonra aynı şeyi yapmayacağını bana garanti eder misiniz komutanım?
Ne?
Yine yapacak komutanım. Yine yapacak.
Yüzbaşı.
Bu şerefsizleri gebertmedikçe yine yapacak bunlar.
Yüzbaşı. Bak, şuna bir son ver. Kes şunu. İndir şu silahı.
Yine yapacağız. Tepegöz, doktor, Temo başaramadı ama ben başaracağım, göreceksin.
Hiç sanmıyorum.
Yüzbaşı. Kes şunu. Eğer o silahı indirmezsen seni tutuklamak zorunda kalırım. Şimdi hemen kes şunu Kağan.
Bu kadın ailemden, sevdiklerimden birine bir şey yapacak olursa komutanım, o zaman her şey değişir. O zaman her şey çok başka olur. Komutanım.
Kılıç. Gidiyoruz.
Emre. Paketleyin oğlum şu köpeği. Koçum sen de silahlarını al. Alın şu silahları.
Gel.
Hadi babalar gidiyoruz.
Üsteğmenim. Şu kadını bir an önce teslim edip buradan ayrılalım. Helikoptere bilgi ver.
Emredersiniz komutanım.
Asker su istiyorum.
Jandarma verecek sana suyunu. Yürü sen.
Tekrar görüşeceğiz yüzbaşı.
Kes sesini be, yürü.
Düşündüğünden çok daha yakın bir zamanda olacak. Bize yaptığın her şeyin hesabını ödeyeceksin. Bize yaptığın her şeyin hesabını ödeyeceksin. Yüzbaşı! Yüzbaşı!
Bozok baba. Bozok baba bize yakışmaz. Sakin ol.
Yüzbaşı!
Susturun şu kadını artık.
Sana konuşma dedim değil mi? Yürümene bak. Komutanım! Bayram abi buna bir şey oldu. Bir şey oldu buna.
Çevre güvenliği alın.
Allah kahretsin. Ambulansa yetiştirelim hemen. Hadi. Kaldır.
Komutanım. Kadın ölmüş.
Arkadaşımız haklı albayım, nabız yok, kalbi durmuş.
Çok değerli bilgiler edinebilirdik. Kılıç, gidiyoruz.
Kılıç, hepinizi alınlarınızdan öpüyorum. Büyük mücadele verdiniz. Büyük cesaret ve özveri gösterdiniz. Yarın şehidimiz Kürşat Kınık için karargâhta tören düzenleyeceğiz. İstirahat edin Kılıç.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşım,
Emredin komutanım.
karargâhtan ayrılma. Seninle konuşacağız yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım.
Bozok baba. İstersen uzatma şu işi. Yapma.
Bizim bir şey yaptığımız yok gibi abi. Hep bize yapıyorlar.
Ya babalar çocuk musun sen? Komutanı cart curt olur mu? Belli işte. Adam sana kurulmuş. Helikopterde de sabretti. Şimdi de iyi bir fırça kayacak. Emredersin de geçici.
Öyle yapacağız. Yörük. Öyle yapacağız.
Gel. Gel Erkan.
Komutanım, güvenli hattan arıyorlar. Acil.
Kim?
Jandarma istihbarat komutanım.
Albay Kopuz.
Komutanım, Binbaşı Tekin.
Dinliyorum binbaşım.
Konu Leyla komutanım.
Ne diyorsun Leyla, ne Leyla'sı?
Leyla ortada yok komutanım.
Kadın ölmüş.
Buraya girilmez arkadaşım, ne işiniz var?
Nasıl görünüyor?
Geç kalmadıysak olacaktır.
Yok, hiçbir hareket yok. Kadın gerçekten öldü galiba.
Ne yapalım? Nasır'ı arayalım mı?
Önce buradan bir çıkalım da burası birazdan insan dolabilir.
Tamam. Alınalı ne kadar oldu?
Ambulans yaklaşık 45 dakika önce gelmiş. Ondan öncesini bilmiyoruz.
Hastanede durum ne peki? Güvenlik falan sıkı mı?
Öyle olağanüstü bir durum yoktur. Öldü bilgisi verilince jandarma da çekildi.
Heh. Bak şimdi beni iyi dinle. Yakup'la beraber içeri girip Leyla'yı oradan çıkarıyorsunuz, tamam. Çok fazla zamanımız yok. En geç yarım saat içinde ne yapın edin Leyla'yı oradan alın, tamam. Anlaşıldı mı?
Tamam Heval, anladım.
İş bittikten sonra da beni mutlaka ara.
Ararım, merak etme.
Eyvallah. Uyandı galiba.
Oldu mu?
Oldu. Başardın Leyla.
Yardım et bana.
Ben seni beklerim abi ya. Zaten çok uzun sürmez herhalde.
Aynen babalar, buradayız biz.
Kopuz Baba şimdi beni belki tek ayak üstünde falan bekletir. Siz gidin hele.
Ya yok be erenler. Yani yiyeceğin iki tane fırça, içeceğin iki tane çay.
Ne bileyim.
Geliyor.
Yüzbaşım. Emredin komutanım.
Gel benimle.
Emredersiniz.
Ne olacak şimdi? Bahçede mi oturacaklar?
Vallahi anlamadım ki Serdar. İyice enteresan bir tim olduk. Çiğdem baba ne yapıyor acaba? Merak ediyorum bu çocuğu.
Komutanım izin verirseniz.
Ne söyleyeceğini biliyorum evlat. Biliyorum. Tehdit bazen evlerimizin içine, özel hayatımıza kadar giriyor ve biz bir şey yapamıyoruz. Öyle değil mi?
Kesinlikle komutanım.
Korkarım şu anda daha büyük bir problemle karşı karşıyayız.
Eşref, bana yolda bir eczane bulun.
Tamam Heval, bakarız.
Daha çok yolumuz var mı?
Evet Leyla, biraz dinlen istersen.
Ne diyorsun Bozok? Besmele çek bir daha söyle. Leyla dirildi ne demek?
Dirildi demedim ki Yörük. Kadın ortada yok. Tek bildiğimiz şey bu.
Var ya, bu şerefsizleri geberttikten sonra gömüp üzerine beton dökmezsen bana da yörük Haydar demesinler. Bu karı kalkıp ayaklanmadı ya, gebermedi mi bu ya?
Yörük, bağırıp çağırmak bir şey değiştirmiyor değil mi? Kadın ortada yok. Yok.
Bundan sonra gitmeden bunların kafasına iki kurşun daha bırakıyoruz. Kesin. Hay yörük dedim, ala çuvalı ya.
Hadi komutanı bekletmeyelim abi. Şu üstünü başını toparla.
Vay arkadaş ya, Leyla ortada yok. Ne demek anlamıyorum ki ben. Nereye gitti bu?
Komutanım.
Oturun çocuklar. Erkan, başlat.
Emredin komutanım. Emredersiniz.
Hastanenin güvenlik kameralarına iki kişi takılmış. Şu yüzü kapalı olanın Leyla olduğunu değerlendiriyoruz. Leyla hastaneden bir şekilde çıktı. Ama yürüdü mü, yürütüldü mü bunu bilmiyoruz. Ya da canlı mıydı? Eğer öyleyse bunu nasıl başardı? O konuda da bir fikrimiz yok.
Yani elimizde hiçbir şey yok. Öyle mi komutanım?
Sadece tahminler. Bölge jandarma ve polis üzerinde çalışıyor ama henüz bir şey yok. Öte yandan nabzı hissedilmeyecek kadar yavaşlatan ya da kalp atışını geçici süreyle durduran bazı tıbbi numaralar da artık fantezi sayılmaz. Çok zor ama böyle bir numara çekmiş olması da mümkün.
Biz ne yapıyoruz komutanım?
Şu an için hiçbir şey yok. Önce şehidimizi uğurlayacağız.
Leyla eğer öyle ölmüyorsa bunu biz başka türlü öldürmesini de biliriz. Bu tim bu savaşı da kazanacak. Bundan zerre kadar şüphem yok. Ama önce şehidimizi uğurlayacağız.
Emredersiniz komutanım.
Bu kadar. Oturun çocuklar.
Olacak iş değil. Harbiden dirilmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.